Ben küçük bir sahil kasabası olan Karadeniz Ereğli'de 1937 yılında doğdum. İlkokulu, ortaokulu oralarda okuduktan sonra İstanbul'a 1951 yılında İstanbul'a geldim. Haydarpaşa Lisesi'nde yatılı olarak okudum. Ben de son Fen A sınıfında Teknik Üniversite hayaliyle yaşayan, hocalar bizi teşvik ederlerdi. Yaşayan, Teknik Üniversite sınavlarına hazırlanan bir öğrenci idim. O tarihlerde Türkiye'yi imar ve inşa eden mühendisler Teknik Üniversiteden mezun olurdu. Biz hep çalışarak, çabalayarak Teknik Üniversite'nin 1955-56 ders yılında yazın yapılan sınavlarına Haydarpaşa Lisesi'nden mezun olarak girdik. Türkiye'den Hannover Hochschule'sinde Almanya'dan gelen 20 kişilik bir grup Teknik Üniversite tarafından ağırlanmış, Türkiye'de çok güzel ağırlanmış ve bu şeye mukabele etmek için orası Hochschule, yani mühendislik okulu, Türkiye'den, Teknik Üniversiteden 20 kişilik bir öğrenci grubunu davet etmiş. O zaman 5 fakülte vardı. 5 fakülte: inşaat, makina, elektrik, mimar, maden fakülteleri. Bu fakültelerden dörder kişi seçildi. O makine fakültesinde seçilen 4 kişiden biri de bendim. Bu büyük bir şans oldu bizim için. Ve biz Sirkeci'den trenle Münih'e gittik. Aşağı yukarı bir aya yakın bir şekilde ağırlandık orada. Çok Alman mucizesini gördük. Mesleki kariyerim benim Teknik Üniversite içinde geçti. NATO kendi askeri amaçlarına uygun harekat araştırması bilen elemanlar yetiştirmek arzusu ve Türkiye'de de bu şey olsun diye NATO o sıralarda Türkiye'de 1953'te zaten NATO'ya girmişti. Burslar vermeye başladı. Cahit Arf'la Nimet Özdaş Bey beni sınava tabi tuttular, mülakat yaptılar ve netice olarak bursu bana verdiler. İstanbul Teknik Üniversitesi bilimsel önderliği olan İleriliği olan bir üniversiteydi. O seneler bilgisayar olayı çıkmıştı. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik Hesap Bilimleri Enstitüsü diye bir enstitü kurdu. O enstitüde o senede Türkiye'de bilimsel olarak hiçbir bilgisayar yoktu. O zamanın bilgisayarı, bilimsel bilgisayarı IBM 1620 idi. IBM firması meşhur, hala var. IBM'in o zamanki genel müdürü Gündüz Pamuk'tu. Gündüz Pamuk meşhur Orhan Pamuk'un babası. İTÜ İnşaat Fakültesinden mezun. IBM'de, Avrupa'da, şurada burada çalışmış bilgili bir zat. Biz aşağı yukarı 6 ay kadar o seçilen, ben de seçilenler arasındaydım. Her fakülteden birer ikişer kişi. Oraya devam ettik. Ve 1963 yazında Teknik Üniversite benim de içinde bulunduğum 6, 7, 8, 6 kişi, 7 kişi civarında bir arkadaşı İngiltere'ye, Londra'ya gönderdi. Ve ben de ve o giden arkadaşlarım da biz IBM 1620'nin programlanmasını, SPS programlama, Fortran programlama falan gibi hususları bir ay gibi bir zamanda yoğun bir şekilde öğrendik. 1964 yılının sanıyorum ki 31 Ocağı'nda Rektör Profesör Sait Kuran'ın davetiyle Türkiye'de ilk defa Teknik Üniversitede gayet Taşkışla binasında orada onun için hazırlanan bir klimalı ve gayet dikkatli bir şeyle hazırlanan bir yerde açılış törenleri yapıldı ve Teknik Üniversite Türkiye'ye ilk defa bilimsel makineyi getirip Türkiye ile tanıştıran bir şeydi. Bizler Teknik Üniversiteye gelirken bir ocağa geldik. Bu ocak 200 senelik bir ocak. Benim hayatımın, 85 yıllık hayatımın 67 senesi Teknik Üniversitede geçti. Teknik Üniversitede sanayi mühendisliği, endüstri mühendisliği Teknik Üniversitede başladı.
1969 yılında Teknik Üniversitede sanayi mühendisliği, yani mühendisliğin yönetim tarafı başladı. Bu çok önemli bir olaydı. Yöneylem araştırması, yani sayısal düşünce kavramını getirdi. Ayrıca Teknik Üniversitede ilk defa işletme mühendisliği kuruldu. Bu da ilktir. Biz o tarihlerde bizim hayalimizi süsleyen Teknik Üniversiteden mezun olduk. Ülkeye hizmet etmek için karayollarına, demir yollarına, üniversiteye, şuraya buraya gittik ve bize Cumhuriyet'in nimetlerini verip bizi bu hallere getiren ülkeye hizmet etmek için canı gönülden gayret ettik. Biz Teknik Üniversiteye 145 kişi girdik. Öyle bir sınıf kavramı vardı. Hala biz her yıl pandemi hariç sınıf arkadaşlarımızla buluşuruz. Belli bir yere gideriz. O bir yerde 4-5 gün beraber kalırız. Ve 1990 yılından itibaren bizim sınıfımız her yıl Makine Fakültesinde okuyan 25 öğrenciye burs verir. Bu bir kardeşlik, bu bir dayanışma, bu bir yaklaşımdır, modeldir. Teknik Üniversiteye gelen öğrenciler mühendisliği iyi öğrenirler. Önemli olan bir şeydir, lisan mühendislik. Bir sevgi bağı vardır burada. İnsanları birbirine yaklaştıran bir bağ vardır. O bağ yıllarca devam eder. O 145 kişiden şu anda 50 civarında arkadaş kaldı. İşte kalanlardan biri de benim. Sanayi mühendisliğini Türkiye'ye getiren hocalarımızdan hayatta kalan benim. Diğerleri maalesef işte Allah rahmet eylesin diyelim, görevlerini yaptılar ve şey oldular. İnsan Teknik Üniversiteye koşa koşa gelir ve beklediğini bulur.